Of çok sıkıldım. Doktor Roblox'a gireyim. Bir grup buldum. Doktor istek atayım.
Gruba bir kişi istek ati aliyom.
Herkes al der, Miraç'tan başka.
Hacı bal.
Hey be bebiş.
Herkes selam der.
Fas real yapak.
Herkes tamam derken Defne oyuna girer.
Bu kim, ben dedim mi gruba birin alin?
Sen hayır deseydin bile alırdım ao. Neyse devam yav.
Ben Irmak, yirmi yaşındayım. Doktor bu ben.
İçinden hasbune altas.
Of dostum bu ne güzellik.
Erkek olsaydım hemen nikahı basardım.
Haha senden güzelim Yaloz.
Hehe aynen aynen.
Neyse sıra bende. Ben Halef, yirmi yaşındayım. Bu ben.
Bu ne güzellik to yav.
Of kimin kankisi?
Benim karıma dört göz koymayın.
Geri kalan herkes iyisin der.
Neyse bana aşık olmayın. Bana tek Miraç aşık olabilir.
Anla Arktik Defne, ben senden dot ayrılalı üç ay oldu.
Ben Defne, on dokuz yaşındayım. Bu ben.
Ben Berk, yirmi yaşındayım. Bu ben.
Benim kocam.
Kimin burası?
Agam yakisiklidir.
Sen konuşmayı biliyordun mu?
Dilsiz miyim ben yav?
Neyse sıra bende. Ben Ayaz, yirmi bir yaşındayım. Bu ben.
İltifat ederler.
Sıra bende, ben Miraç, yirmi bir yaşındayım, bu ben.
O oha. Yani yakisiklisin.
Miracım benimdir Yaloz.
Yav ben seni sevmiyorum. Bu git Defne, yeter artık. Notka bıktım senden yaş. Ben başkasına aşık oldum.
Ne?
O be kurtuldum sundan. Birimizin evinde bulusak.
Benim ev okey.
Geliyoruz T M M konum.
Şimdi gelirler.
Kapı çalınır.
Maşallah sülale gibisiniz. Korku filmi izleyek.
Herkes dememe der.
Ay çok korktum.
Miraç'a sarılır.
O şip şip.
Irmak utanır.
E neyse, özür dilerim Miraç.
D C oynayak.
Time ama şişe yoraskele sormak ben. Sana soracağım. Tam baslayak. Kap Miraç D C.
D.
Sevdiğin kızın adı.
Uhum Irmak.
O şip şip şip.
Ya ben ne diyeyim şimdi?
Ben sana soracağım, sene ev diyeceksin. Benimle çıkar mısın?
Evet.
Bir iki saat sohbet ederler.
Ah akşam olmuş, gidek bizde.
Evet, ailemiz merak ederler.
Tamam, gruba girersiniz.
Güle güle güzelim.
Yalnız kaldık. Ay ne yaptın sen Miraç?
Neyse hadi bay güzelim.
Güle güle görüşürüz optum. Roblox'a gireyim.
Selam, ben geldim.
Herkes H G der Defne'den başka.
Ee, ben burada sıkılıyorum, Sevin'in yanına geçeyim.
Napyon o benim sevim.
Hayır bebişim, geçmişte. Ta kalmışım. Sen artık benim, sana da yer yok. Artık burada hadi. Yallah bebis.
Stem Ermac one three to three Defne Low gear up to Natty.
Neyse, üçümüz iyiyiz.
Arklar bu kadardı dizi sizi çok seviyorum, bu gibi dizilerin devamı üçün like atin tor on beş like'da yeni dizi.